Şu anda Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'na girmeye en yakın olduğu noktaya bakıyoruz. Bakın hala işaret orada. Peki ağzına kadar silah ve cephane yüklü ve içinde 350 tane asker olan bir geminin savaşa girmemiş tarafsız bir ülkede ne işi var? İngiliz uçakları tarafından atılan torpidolardan birisi çarparak burada büyük bir patlamaya neden oluyor. Antalya halkı İngiliz Hava Kuvvetleri ve Saint Didier arasındaki çatışmayı izlemeye başlıyor. Merhabalar, bu videoda sizlere hem Türk tarihinde hem de Antalyalıların üzerinde çok az bilinen bir olaydan, Saint Didier hadisesinden bahsetmek istiyorum. Türkiye bildiğiniz gibi 2. Dünya Savaşı'na girmedi. Aslında girdi ama sonuna biraz yetişti. Biraz göstermelik bir savaş ilanı yapıldı. Fakat hiçbir zaman sıcak çatışmaya girmedi. Ama sıcak çatışmaya girme ihtimalinin en yakın olduğu yerde şu anda hemen dibimde bulunuyor. Yaklaşık 1 kilometre uzakta bir olay gerçekleşti 1941'de 4 Temmuz'da. Aslına bakarsanız Vichy Fransa'sı savaşı Türkiye'nin ayağına kadar, kapısına kadar getirdi. Peki ambarları ağzına kadar cephane ve silah yüklü, 350 tane de asker barındıran bir geminin savaşa girmemiş tarafsız bir ülkenin karasularında ne işi var? Aslına bakarsanız bunun cevabını bulmak için biraz daha geriye, yaklaşık bir yıl daha geriye gitmemiz gerekiyor. 22 Haziran 1940 tarihinde Almanya ve Fransa ateşkes anlaşması imzalıyorlar. Fransa'yı kabaca şöyle gözünüzün önüne getirin ve ikiye bölün. Böldüğünüz zaman kuzeyini Nazi Almanya'sına verin. Paris'te dahil, başkentte dahil olmak üzere. Güneyini ve sömürgelerini de Almanya aslına bakarsanız Fransa'ya veriyorum diyor. Fakat savaşta Fransa hükümetine değil, yeni bir hükümet kuruyor. Buna dilimizde, Türkçe'de Vichy Fransa'sı deniyor. Çünkü yeni kurulan hükümetin merkezi Paris değil. Çünkü Paris Alman işgalinde. Fransa'nın Vichy kenti. İşte yeni hükümet Mareşal Pétain önderliğinde bu kentte kurulduğu için bu yeni kurulan devlete Vichy Fransa'sı ya da Vichy Devleti deniyor Türkçe'de. Bu devlet tahmin edebileceğiniz gibi kukla bir devlet ve İkinci Dünya Savaşı boyunca Nazi Almanyası yanlısı bir takım tutunuyor. İşte bu tutum doğrultusunda da Lübnan'a, özellikle de Beyrut'a yardım etmesi lazım. Çünkü orada İngilizlerin saldırıları var. Kendi askerleri sıkışmış durumda. İşte o bölgeye mühimmat ve asker takviyesi gerekiyor. Ne yapacak? Bunu ya karadan götürecek ya da denizden götürecek. Denizden götüremez, Akdeniz'den götüremez. Neden? Çünkü o tarihte Akdeniz'de müthiş bir İngiliz üstünlüğü var. Hem karayı hem de suları İngiliz donanması ve hava kuvvetleri tamamen abluka altına almış durumdalar. Yani onlardan habersiz kuş neredeyse uçmuyor. Karadan götürebilir fakat karadan götürmesi için de Rusya'ya geçmesi lazım. Rusya'dan geçemez haliyle. Türkiye'den geçebilir. Bak Türkiye çok güzel bir alternatif fakat Türkiye savaşa girmediği için talebi reddediyor ve Vichy Fransa'sı ne askerlerini ne de mühimmatlarını Türkiye'den geçiremiyor. Bu durumda ne yapacaklar?
Bir üç kağıda bakarsanız, aslına bakarsanız başvuruyorlar. Şunu yapıyorlar. O tarihte Selanik Alman işgali altında Selanik limanına Fransa'dan yüklenen mühimmatlar ve askerler trenlerle getiriliyor. Burada Saint Didier ve Ketkuem isimli iki ticari gemi, üzerlerine anti-craft nereden çıktı? Anti-air yani nedir? Anti hava silahları yerleştiriliyor. Uçak savarlar daha doğrusu Türkçesi herhalde yerleştiriliyor. Ketkuem'e 3 tane, Saint Didier'e 4 tane olmak üzere depoları alabildiğine kadar silah ve mühimmatla dolduruluyor. İşte bu iki ticari gemi. Bazı kaynaklarda bunların özellikle Saint Didier'in bir askeri gemiden ziyade, pardon, bir ticaret gemisinden ziyade bir hastane gemisi şeklinde yola çıktığını söylüyorlar. Ama bazı kaynaklarda bunun tam tersini söylüyor. Fakat her ne olursa olsun 1 Temmuz 1941 tarihinde bu iki gemi Vichy Fransa'sı emrinde Lübnan'a ve Suriye'ye asker ve mühimmat götürmek için çıkıyor. Amaç ne? Yunan adalarından geçecekler. Sonra Türkiye'nin karasularını kullanarak çaktırmadan ticaret gemisi gibi İngilizlere çaktırmadan Beyrut'a, Lübnan'a ulaşacaklar. Plan bu. Neyse bunlar gidiyorlar. Tabii o tarihlerde radarcılık çok, radar sistemleri daha doğrusu çok gelişmediği için suda ya da karada bir şey <laughs> olduğunu görüyorsunuz ama ne olduğu belli değil. Gidip onu kontrol etmeniz lazım. İşte Kıbrıs, bakın böyle adalar önemlidir. Mesela Malta gibi, Kıbrıs gibi. Sürekli olarak İngiliz uçakları devreye atıyorlar ve Adrasan açıklarında yani Kumluca'da Ketguyem gemisi tespit ediliyor ve Ketguyem gemisi orada batırılıyor. Birinci gemi orada zaten İngiliz Swordfish'ler tarafından. Yani çok güzel bir uçaktı o da, Hearts of Iron oynuyorsanız görürsünüz. Ben çok kullanmayı seviyorum mesela. Swordfish'ler tarafından batırılıyor. Sonrasında bir gün sonra yanılmıyorsam Saint Didier'i İngilizler tespit ediyorlar. Ve bu şey arasında İngilizler ve Saint Didier arasında bir çatışma başlıyor. Bunlar çatışa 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 Antalya açıklarına kadar geliyorlar. İşte gemi doğudan savaşa savaşa, yani şu kıyı şeridini takip ederek geliyor. Ve tam olarak burada bu Şamandıra'nın bulunduğu noktada demir atıyor. Hatta sahile birkaç kilometre kala Saint Didier kıç tarafına, yani arka tarafına Türk bayrağı çekiyor. Türk karasularına giriyor bir Türk gemisi gibi. Belki de yani Türkiye'yi de mi artık savaşın içine çekmek istiyorlar bilmiyorum. Yani bizim gemimiz saldırı altına uğradı gibisine belki bizden, yani bizim Türkiye tarafından bir tepki beklediler, bilemiyorum. Neyse bunlar çatışa çatışa geliyorlar tabii. Yani uçak savar sesleri, saldıran uçaklar falan. Antalya halkı bunu görüyor ve bakın şöyle dönersek Burası Tophane, tabi o tarihlerde düzenlenmemiş daha henüz. Bu Tophane de Antalya'nın eskiden toplarının bulunduğu mekan, yani Antalya'nın savunma noktası. İşte bu tepelik alandan sonra yat limanından, kale içindeki evlerden falan derken Antalya halkı İngiliz Hava Kuvvetleri ve Saint Didier arasındaki çatışmayı izlemeye başlıyor. Yaklaşık 4 Temmuz 1941 tarihinde 5.30 gibi de nostaljik tramvayımız da gidiyor. Saint Didier iki tane darbe alıyor, iki torpido darbesi alıyor. Bu arada İngiliz uçaklarından bir tanesinin attığı torpido gemiyi ıskalamış. İşte İngiliz uçakları tarafından atılan torpidolardan birisi, bakın burada İskele Camii var. İskele Camii ile şu park arasındaki bölgelerden birisine çarpıyor. Yani şu anda eskiden o zamanlar küçük küçük kayıklar varmış. Şu parmağımla geçtiğim yerlerden bir yere çarpıyor. Çünkü o zamanlar mendirek de yok şu ileride gördüğümüz dalga kıran. Rahatlıkla limanın içine giriyor ve burada çarparak burada büyük bir patlamaya neden oluyor. Çok şükür ki bir can kaybı yaşanmamış, yani insani anlamda. Fakat o dönem burası tabii şu anda çok turistik bir yer. Fakat o dönemde burada yük taşımacılığı da yapılıyor. Antalya'ya gelen mallar buradan Antalya'ya giriyorlar ve bu bölgede şu etrafımı döndüğüm anda bakın kale için surlarını da görebiliyoruz. Çok sayıda eşek varmış, katır varmış yük taşımada kullanılan. Hemen bu gemilerden mallar boşaltılınca bu hayvanlar yüklenip kale içinin o yokuşlarında kullanılıyormuş bu hayvanlar yük taşımacılığında. İşte o atılan torpidolardan birisi bizim eşeklerden, katırlardan da birini öldürmüş. Onun dışında bildiğim kadarıyla bir can ve mal kaybı yaşanmamış. Çok da büyük bir felaket olabilirmiş. O felaketin kıyısından dönülmüş. Zaten bakın şurada Türk bayraklı bir gemi gidiyor. Yönetmen modunda olduğundan yakınlaştıramıyorum. O gemiden dümdüz daha gittiğimizde zaten yaklaşık bir kilometre sonra da Saint Didier batığına da ulaşılıyor. İşte gemi bu kadar aslına bakarsanız Antalya'nın yakınına gelmiş. Kıbrıs'tan kalkan Fairey Albacore model İngiliz uçakları da onu takip etmiş. Yanılmıyorsam 3 tane ya da 4 tane İngiliz uçağı takip ediyor. Ve Saint Didier'i Antalya önlerinde demir atmış bir şekilde yakalıyorlar. Tabii gemi darbe alınca Fransız askerleri içinden bekleyecekler. Gemi cephane dolu. Hep suya atlamaya başlıyorlar. 350 kişi, bunların 17 tanesi yanlış hatırlamıyorsam yaralanıyor. 5 tanesi orada ölüyor. Hatta bu kişiler boğulmuşlar yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü vücutları sonraki yıllarda yapılan dalışlarda çıkartılmış, Fransa'ya iade edilmişler. İşte geri kalan askerler de bizim kayıkçıların desteğiyle karaya çıkartılıyorlar. Saint Didier'den kurtarılan Fransız askerler buraya getiriyorlar. Tabii o zamanki işlevi bu binanın hükümet konağı değil. O zamanlar burası Gazi Mustafa Kemal İlkokulu. İşte bu ilkokula getiriliyor askerler kurtarıldıktan sonra işte burada birkaç gece konaklıyorlar, sayımları yapılıyor, isimler alınıyor falan filan. İşte ilgileniyor yaralılarla. Sonrasında da Burdur'a transfer ediliyorlar. Yani askerlerin Antalya'daki ilk durakları burası.
İşte Saint Didier olayı böyle bir olay. Yani yaklaşık 80 yıl önce yaşanan bir olay ve İkinci Dünya Savaşı'nı kapımıza kadar getiren çok önemli bir hadise aslına bakarsanız. Yani belki de o İngiliz torpidoları daha fazla bizim limanı vursa, mesela bir tanesi gemiyi ıskalamış, limanı vurmuş ve orada bir zayiat olsa yani çok daha farklı olaylar da olabilirdi. Savaş kapımıza işte bu kadar yaklaşmış İkinci Dünya Savaşı sırasında. Ama dediğim gibi Türkiye gene soğukkanlılığını korumuş, diplomatik kanallarla her iki devletten de, hem İngiltere'den de hem de Fransa'dan da bilgi istemiş ne oldu ne bitti diye. Sonrasında bu okula götürülen, yani şu anki hükümet konağına götürülen askerler Burdur'a götürülüyor. Ondan sonra da artık savaş bitiminde çok büyük ihtimalle memleketlerine gönderiliyorlar. Saint Didier aslına bakarsanız 1920'lerde İngiltere'de yapılan bir gemi. Tabii savaşın, yani büyük savaşın, Birinci Dünya Savaşı'nın hemen ertesinde, yani birkaç yıl sonrasında yapılan bir gemi. Fransa'ya zamanında satılmış. Ne için satılmış? Ticari amaçlı tabii ki satılmış. Fakat sonrasında dediğim gibi Vichy Fransa'sı döneminde silahlandırılıp bu şekilde bir silah kaçakçılığına da, belki asker kaçakçılığına da konu olmuş ilginç bir gemi. Batığı dediğim gibi hala Antalya açıklarında. Hala da bu batığa ziyaretler yapılabiliyor. Yani Antalya'ya gelirseniz kale içinde dalgıçlık lisansınız varsa o batığa da dalabiliyorsunuz. Bu batıkla ilgili en büyük sorun aslında şu, hani dalgıçlar hala buraya dalmaya devam ediyorlar fakat dalanların bir kısmı en azından hatıra olarak bu mühimmatlardan ve silahlardan almaya çalıştığı için geminin içinde pek bir şey kalmamış. Ama hala ilginç bir şekilde bu mühimmatlar bulunabiliyor bol sayıda. Hani videolarına bakarsanız YouTube'da var mesela, hala görebiliyorsunuz. O kadar fazla mühimmat ve silahla buraya gelmiş ki kolay değil çünkü buradan Beyrut'a gidecek. Savaşa giden bir gemi çünkü. Hala İkinci Dünya Savaşı'nın izlerini Antalya'nın bir kilometre açığında bulabiliyor olmak bence çok ilginç. Bana çok ilginç geliyor çünkü zaten İkinci Dünya Savaşı bizlere çok anlatılmıyor ama bence bilinmesi gereken olaylardan da birisi. Bana ilginç geldiği için hazır önünden geçerken de anlatayım istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.